Evet, Sina Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Sina Okcan. Asal çarpanlara ayırmayı işledim. Sorularını çözmeye devam ediyorum. Soruları çözerken aynı zamanda konuları da öğreniyoruz. Bundan sonra EBOB EKOK var. Orası zaten bomba. Orada çok sağlam güzel sorularım var. Orada görüşürüz. Şimdi örneğimize bakalım. Y kare artı 14'ün karesi artı 28 toplamının asal olmayan, bak yine asal olmayan tam sayı bölenleri toplamı. Tam sayı bölenleri toplamı. Tam sayı demiş bak. Neydi tam sayı bölenleri toplamı? Hem artılar hem eksileri soruyor. Tamam. Bakalım o zaman, yapalım bildiğimiz işlemi. Şimdi yukarıyı ne parantezinden alabilirim? Bir şeyler ortak gibi orada. Hepsi 7'nin katı değil mi? Gel yazalım. 7'nin karesi 1 artı 2'nin karesi artı 4'ün karesi. Tamam. Şu işlemi yapalım. Başka bir şey gözüküyor mu? Bir parantez almaya da kısa yol yok. 7'nin karesi 5 artı 16 21. Burası 21 yani. Şöyle yapalım. 21'i de hatta 7, 3 yazalım. Tamam. Asal olmayan demiş. O zaman pozitif tam sayı bölen, tam sayı bölenlerini bulacağım. Pozitif tam sayı böleni bulacağım. Tam sayı dediği için, sadece tam sayı dediği için eksiler de var. Pozitif tam sayı bölenlerle negatif tam sayı bölenler aynıydı. O zaman tam sayı dediği için pozitif tam sayı bölenleri 2 ile çarpacağım. Ondan sonra asal olanları çıkaracağım. Peki negatif asal sayılar diye bir şey var mı? Yok. O zaman sadece burada gördüğüm pozitif asal sayıları çıkarmam gerekiyor. Tamam. Yazalım. Bu. Şimdi tam sayı bölenleri sayısını bulacağım. Önce pozitifi buluyorum. Sonra 2 ile çarpıyorum. Üstlerini 1 arttırdım. 8 geldi. Sonra 2 ile çarptım. Bu pozitif tam sayı ya da negatif tam sayı 2 ile çarptıktan sonra tam sayı bölenler oldu. 16 taneymiş. Peki asal olmayan demiş. Ben bunların içindeki asalları istemiyorum. Ne var bunun içinde asal olan? 7 ve 3 var. Bak 7 ile 3'ü çıkarttım.
Cevabım 14. Şimdi bu soru sende çok güzel bir soru. N tane 0 var. Bunu nasıl yazarsın? 36 ile bir şeyi çarpacaksın. Ve orası 0 gelecek ama n tane. Bunu nasıl yazacağını düşün. X, Y, Z pozitif tam sayı olmak üzere X eşitliğini sağlayan kaç tane X değeri vardır? Bundan kaç tane X değeri vardır diyor. Çok güzel. Şimdi ben neyi sevmiyordum? Ben bölülü ifadeyi sevmiyorum ya. Bir türlü kanım ısınmadı ona. O zaman şunu hemen bölelim. Böyle bölmüyorsun <laughs> tabii ki de. Böyle de bölebilirsin. Hadi böyle bölelim. Böyle başladık. Ne oldu? Bak bu bölünen, bu bölen, bu bölüm, bu kalan. O zaman yazdım gitti. Şimdi X ve Y pozitif tam sayıymış. Bak bu da önemli. Yani burada Y'ye negatif veremem. Negatif olanları hesaba katmayacağım. Eğer tam sayı deseydi negatif olanları da hesaba katacaktım. İşimizi kolaylaştırdı yani, Allah razı olsun. Şimdi 100 var burada. Bu kaç farklı değer alır diyor. Yani x kaç farklı değer alır diyor. Burada 100 buradaki ifadenin değişimi kadar, yani buradaki ifadenin değişimi kadar x değer alacak. Kaç tane değer değişir burada? Onu nasıl hesaplayacağım? 100'ün kaç tane böleni var? Yani burada mesela y'ye 1 verdim 100, 2 verdim 50, 3 verince bir şey 3 bölmüyor çünkü. 4 verdim 25. Bak burada bu ifadenin 100'ün pozitif tam sayı bölen sayısı kadar burası farklılaşacak. Burası farklı değerler alacak ve o sayı kadar da x'in farklı değerleri olacak. O zaman 100'ü pozitif tam sayı bölen sayısına bölüyorum. Pardon, pozitif tam sayı bölenlerini buluyorum. PBS. Artık PBS diyeceğim. Yoruldum çünkü demekten. 100. Yorulmak yok. Yola devam. <laughs> 100'ü 10 çarpı 2 diye yazdım. 10 çarpı 10 diye yazdım. Sonra 5 üzeri 2'yi gördüm. 2 üzeri 2'yi gördüm. Pozitif tam PBS'yi buluyorum. 3 çarpı 3 9 taneymiş. Demek ki 9 tane farklı değer alabilir burası. Burası her farklı değer aldığında x de farklı değer alacak. O zaman x de 9 farklı değer alır.
Anlaştık. Sen de bu soruyu çözüyorsun. Şimdi çözeceğim soru ona çok benziyor. Önce bunu dene. Kendi kafandan nasıl çözebileceğini düşün. Çünkü bu tarz bir soruyu daha önce sana çözdüm. Videolarda var. Onu izlediysen bunu çözersin. X, Y pozitif tam sayılar olmak üzere 162 çarpı x eşittir y küp olduğuna göre x artı y en az kaçtır? En az. En az kritik. En çok dese sonsuz olacak yüksek ihtimal. Nasıl olacağını göstereceğim. Şimdi 162'yi asal çarpanlarına ayıralım. X, Y pozitif tam sayılarmış. Pozitif tam sayılar iyi, güzel. Asal çarpanlarına ayırırsam 162'yi. 3'ten kaç tane var? 3 üzeri 4. 2'den kaç tane var? Bir tane var. Tamam. Ayırdık. Yazdık. Şimdi x yerine öyle şeyler vereceğim ki o verdiğim <laughs> sayılar sayesinde bunlar küpletecek. Küpletecek. Nasıl küpletecekler? Nasıl olacak o? Yani küp şeklinde yazabileceğim onları anlamına geliyor. 3 üzeri 4 çarpı 2. X yerine 3 üzeri 2 yazarsam 3 üzeri 6 gelir ve 3 üzeri 6'yı da 3'ün karesi üzeri 3'ün karesi üzeri 6 diye yazabilirim. Anlaştık. Yazdım. Peki 2'yi de küpletecekler. Küpletecek. 2'yi de küpleştirmem lazım. Küpleştirelim. 2 üzeri 2 eşittir y küp. Oldu mu? Gel bakalım kontrol edelim. 3 üzeri 6 oldu. 2 üzeri küp oldu. 3 üzeri 6'yı 3'ün karesi üzeri 3 yazabilirim. 2 üzeri 3 yazdım. Y küp yazdım. Okey. Şimdi bak hepsi küplü oldu. Ben buradan y'yi bulabilir miyim? Küpleri sadeleştir. Küpleri sadeleştir derken küp kökünü al diyeceğim de sana onları göstermedim. Olsun sen al. Şimdi ne öğrenmiş ol. Küpleri aldığım zaman buradaki küpler gider. Tık tık tık. 300'ün karesi çarpı 2 eşittir y oldu. Ne bu? 9 ile 2 çarpı 18. Y'ye 18. X'i ne bulduk biz? Bak bakalım x'i ne bulmuşuz. Bak x de burası. Gördün mü? X de ne?
9 çarpı 4'ten 36. Y'miz 18, x'imiz 36. Şurada sadeleştirme işlemi yapmadan da görebilirsin aslında. Bak hepsinin üzerinde küp var. Şöyle yaz. 3 üzeri 2. Bak şurayı küp kök almayı göstermediğim için orayı tekrar çözeyim. Neydi ifademiz? 3 üzeri 6, 2 üzeri 3 eşittir y küp. Ne dedik? 3 üzeri 3, 3 üzeri 2, 3, 2 üzeri 3 dedik. Y küp dedik. Tamam. Üstler aynıysa altlar çarpılır. Gel çarpalım. Ne oldu y? Bak. Aynı y 18 oldu. Anlaştık. Burayı bu şekilde çözebilirsin. Toplamı da 4 ekle 40, 14 ekle 54 oldu. Toplamda 54, cevabımız 54. Okey, bu sende sorusundayız. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere 480 çarpı X Y üzeri küp olduğuna göre X artı Y en az kaçtır? Bak bu çözdüğüm soruyla aynı mantık ama burada farklı bir şey daha göstereceğim. Ufak bir ipucu var. Şimdi 480'i bu şekilde ayırmak istemiyorum. Çünkü 480'in çarpanlarını görebiliyorum kolay bir şekilde. Nasıl görüyorum? Bak 48 çarpı 10 çarpı x eşittir y küp. Bunu ben görebiliyorum. Sen de görebiliyorsun. Şimdi asal çarpanlarını ayırmaya devam edeceğim. 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 2 çarpı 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 y küp. Tamam. 2 üzeri 4 3 çarpı 5 çarpı x eşittir y küp. Oy. Şimdi x'e ne vermem lazım ki küplü olsun bunlar. X'e ne veriyorum? 2 üzeri 2, 3 üzeri 2, 5 üzeri 2. Tamam. Ne oldu? X'in bu oldu. Yap işlemini 4 çarpı 9 çarpı 10. 9 değil. Çarpı 25. Yap işlemini 100 çarpı 9 900. Tamam. X'im 900. Y'nin Allah bilmem ne etsin. Y'yi de bulacağız. Gel bakalım. Şurası ne oldu? X yerine bunları yazdım ya. 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3 oldu.
Bu y'ye eşitmiş. Şu x'in yerine bunları yazdıktan sonra bu ifade gelecek. Aynen. Şimdi y küpmüş. 2 üzeri 3. Ne olacak o zaman? Devam ettirelim. Y üzeri küp. Y küpmüş. 2'nin karesi üzeri 3 dedim. 3'ün küpü 5'in küpü eşittir y küp. Tamam. 3'ler aynı. Üstteki 3'ler aynı. O zaman altları çarp y'yi bul. 4 çarpı 3 12. 5 ile çarp 60. Y 60'mış. X'im 900, y'im 60. En az alabileceği değer 960. Şimdi en az diyoruz. Neden en az diyoruz? Bak burada da en az dedik. Onu açıklayalım. Onu açıklayalım. Kafana iyice otursun. Otursun, bir daha kalkmasın. Tamam. X'e bu değerleri verdik. Peki X'e farklı değerler verebilir miydik? Verebilirdik. Ne verebilirdik mesela? Burası 2 üzeri 6 yaptık ya. Bak 2 üzeri 6 yaptık ya. Burası 2 üzeri 9 olamaz mıydı? 2 üzeri 9 yaptığımda 2 üzeri 3 çarpı 3 diye yazamaz mıyım? Yani bak gördün mü? Yine küpleştirdim. Bak bu da küplü, bu da küplü. Demek ki x yerine istediğim sayıyı veremiyorum. İstediğim sayı değil, 2'nin küpleştirebileceğim sayıları veriyorum. Yani 2 üzeri 9 x yerine ya 2 üzeri 12, 2 üzeri 15 gibi x'i bak şurada 2 üzeri 4 ile bunu çarptığımda üstleri topladığımda 2 üzeri 15, 2 üzeri 18, 2 üzeri 21 bunların hepsini verebilirim. O yüzden en az diyor. En az demezse sonsuza kadar gider. Bunlar 3 ve 5 ile de geçerli. Aynı şekilde onları bak ne dedik? 3 üzeri 2 dedik. 3 ile 3 üzeri 2 çarptığı zaman 3 üzeri 3 yapıyor. Ama biz burayı 3 üzeri 6, 3 üzeri 9 da yapabiliriz. O yüzden en az diyor. Mantık oradan geliyor. Kaptım mantığı, tahtayı silip hemen geliyorum.